Merhaba arkadaşlar. Market Maker'ın likiditasyon temizliğini nasıl yaptığına dair bir örnek göstereceğim size. Şimdi bu bir saatlik grafiğimiz arkadaşlar. Şimdi şurada bir adet order bloğumuz var. Bu order blokları biliyorsunuz destek ve direnç olarak çalışıyorlar. Ve insanlar da ağırlıklı olarak bunun altında short giriyorlar. Yukarısına çıktığı zaman da işte burayı kırdı deyip long giren var. Şimdi burada Market Maker nasıl bir yol izliyor? Bunu bakın bir dakikalık grafiğe alıyorum. Yani mücadele ettiğimiz algoritmanın nasıl muazzam bir algoritma olduğunu bilelim arkadaşlar. Ona göre işlemlerimizi alalım. Şimdi bakın bunu oynatacağım bir dakikada. Şimdi ilk başta bir düşüş sergiliyor. İlerletelim. Tam ekran yapalım bir. Bakın şimdi tam burada bir yükselişe geçiyor. Ve burada long açan, long işlem açanlar var arkadaşlar. Ve genelde de long işlem açanlar nedir? Scalp yapanlar şu iğnelerin altına stop orderlarını koyarlar. Şimdi bakın ne yapıyor Market Maker? Bir dakikalık grafikte. Görüyor musunuz? Bir tane iğne bunların bütün likitasyonu temizledi. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Longçular devre dışı kaldı. Artık fiyatı istediği gibi pump yaptırabilir. Şimdi order block bizim kırmızımız. E, order bloğun altında short açıp order block'tan aşağı doğru sekecek diyenlerin, öyle düşünen traderların e, stop orderları da nerededir arkadaşlar? Yukarıdadır. Bakın aynı bir dakikalık mumda ne yapıyor? Dikkat edin. Ne yaptı? Şimdi de short pozisyon açanların likitasyonunu temizledi. Artık e, asıl amacı zaten aşağıya dönmekti. Ve bundan sonra aşağıya doğru şelale gibi akmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi bunu niye gösteriyorum? Ee, karşımızda e, bütün traderların trade ettiği bir order book yok arkadaşlar. Yani karşımızda bir market maker var. E, yani bir algoritma var. Yazılım çalışıyor. Bu yazılıma karşı mücadele ediyoruz aslında. Özellikle scalp trader iseniz benim size tavsiyem şu olur naçizane. E, diyelim ki siz bu order bloğun üzerindeki likitasyonu temizleyeceğini düşündünüz ve şuradan long işlemi açacaksınız. E, buraya stop order'ınızı koymayın. E, gözlemleyin. Zaten bir dakikalıkta trade atıyorsunuzdur. E, bunun mumun kapanışını bekleyin arkadaşlar. Bilgisayarın başında durun. Manuel olarak stopunuzu e, tetikleyin. Ya bu likitasyon alımı e, konusu önemli. Bununla ilgili detaylı bir videoda ileride, ileride hazırlayıp atacağım e, kanala. E, durum bu arkadaşlar. Karşımızda böyle bir algoritma var. Buna karşı mücadele ediyoruz. Yaptığımız iş, yaptığımız iş gerçekten hiç kolay değil. Hepimize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.